Ve altmış yedinci ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Müstekbirine bihi semiran tehcurun. Müstekbirine kibirlenenler, bihi onunla, samiran gece toplanıp görüşenler, tehcurun ayrılıyordunuz, saçma sapan konuşuyorsunuz. <coughs> Siz, diyor Allah Teala, <coughs> tehcurun ayrılıyordunuz, saçma sapan konuşuyordunuz, fikirleriniz birbirinden aykırıydı. Gece toplanıp gün konuşanlar, samiran. Siz ona, ayetlerime kibirlenenlerdiniz. Gece toplanarak ayetlerim hakkında saçma sapan konuşuyordunuz. Yanlış şeyler söylüyordunuz. Allah'ın ayetleri sevgili kardeşlerim herkes için bir kurtuluştur. Allah'ın ayetlerini kim yalanlarsa o başka insanları <clears throat> mutsuz etse de etmese de, yani onların hidayetine mani olsa da olmasa da kurtuluşu olmayan bir insandır. Kurtuluş mutlaka Allah'a ulaşmayı dilemekle gerçekleşir. İşte bu geceleri toplanıp konuşanlar, hele Allah'ın evliyasına, Resullerine dil uzatanlar, onlar bu ayette anlatılanlar. Ayetlerine Allah'ın kibirlenenler, gece toplanarak ayetler hakkında <clears throat> Hezeyanlar, saçma sapan konuşanlar. İşte bütün zaman parçalarında aynı şey olmuştur. Bütün insanlar Allah'a davet edilmiştir. Çok küçük bir kısmı, yüzde ondan daha azı evet demiştir. Allah'ın yoluna girmiştir. Geri kalan kibirliler girmemişlerdir. Ve de kıyamet günü ne yazık ki cehennemden kurtulmaları mümkün değildir.